Şimdi bazı insanlar kerametle ilgili sıkıntı yaşıyorlar ya. Bu zatın da kerametle ilgili bir beyanı var. Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu şöyle diyor. Kerametler ancak bir hayır, hikmet için gösterilir. Kerametler ancak bir hayır ve hikmet için gösterilir. Kerametini gizlemeyen dünyaya düşkündür. Kerametini gizlemeyen dünyaya düşkündür.
Beli.
Bana talebe olan yahut evladımdan ve halifelerime bağlı olup keramet derecesine ulaşıp maksatsız keramet ishar edenin yüzü iki dünyada kara olur.
Evet.
Olsundan daha kötüdür bu.
Aman Allah.
Olur diyor. Olsun bir temennidir, duadır. Bu olur diyor yani. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin insanları gafletten uyaran nasihatleri de var.
Nasiplenelim, bereketlenelim.
Sanki bugün söylüyormuş gibi ben hissettim. Yani bugün karşımda söylüyor.
Hı.
Şöyle diyor, insanlara rehberlik eden kimsenin şu hasletleri bulunmazsa o rehberlik yapamaz. İnsanlara rehberlik eden, mürşitlik eden kimse de şu özellikler olmazsa o rehber olamaz diyor. Kusurları örtücü ve bağışlayıcı olması, şefkatli ve yumuşak olması, doğru sözlü ve iyilik yapıcı olması, iyiliği emredip kötülüklerden men edici olması, misafirperver ve geceleri insanlar uyurken ibadet edici olması, alim ve cesur olması lazım diyor. Rehberlik yapacaksa onlarda bu özellikler olmalı. Ey Sultanül Aşıkın. Şükrün esası nimetin sahibini bilmek, bunu kalp ile itiraf etmek ve dile, dille söylemektir. Şükrün esası nimetin sahibini bilmek, yani Allah'ı bilmek, bunu kalp ile itiraf etmek kendine ve dille de söylemektir.
Amenna ve Hı hı.
Büyük alimlere tabi olunuz diyor. Büyük alimlere tabi olunuz. Bidat yoluna dinde olmayıp sonradan çıkarılan şeylere sapmayınız. İtaat ediniz, muhalefet etmeyiniz. Şimdi bu cümleyi, bu nasihati oku- okuduğumda bugün çeşitli medya ekranlarından çıkıp çeşitli adlar altında insanların itikadını bozucu, kalplerine şüphe düşürücü kimseler aklıma geldi benim. Dinlemeyin yahu. Dinlemeyin onları. Yani şu ünvan, bu ünvan, onlar çok basit. O ünvanlar alınır da verilir de. Ama eğer Allah'ın çizdiği, peygamberin yol gösterdiği itikattan kalbiniz bozulursa, neuzu billah derler eskiler, ne güzel derler.
Evet.
Cehenneme gideceksiniz ya. Yazık değil mi yani?
Allah muhafaza.
E niye yani? Değil mi? Onun için dinlemeyin. O insanlara prim vermeyin. Hatta kızdığınız için de dinlemeyin. Bazıları öyle yapar. Ne dedi bakayım? Niye dinliyorsun? Niye prim veriyorsun?
Merak da etme.
Merak da etme. Bırak kendi haline.
Hı hı.
Öyle insanlara en güzel cevap, cevap vermemektir.
Eyvallah.
Böyle aklıma geldi.
Allah razı olsun hocam.
Buyuruyor ki gene, ümit kesmeyiniz, özünüzü günahtan temizleyiniz, kirletmeyiniz, hele Rabbinizin kapısından hiç ayrılmayınız. Tabii bunlar çok güzel cümleler, çok güzel nasihatler ama benim aklıma hep bunları okudukça şu geliyor. Allah'ı doğru bilmek lazım.
Hiç şüphesiz.
Allah doğru bilinmezse o zaman her şey yanlış oluyor. Yani düğme bir, ilk düğme yanlış düğmelenmişse ondan sonraki bütün düğmeler yanlış oluyor.
Evet.
Bunun için de çok kıymetli ilim akaiddir.
Ve her mümin akaidini doğru öğrenmelidir. Eğer Şafii ve diğer mezheplerdense Eşari akaidini, Hanefi ise Maturidi akaidini doğru öğrenmeli. Allah'ı doğru bilmeli ki ona göre ibadet etmeli. Kime ibadet ettiğini bilmeli yani. Böyle bazen oturduğum zaman kendi kendime nasihat ediyorum Allah'la ilgili Celle Şanuhu.
Evet.
Bir kere Allah vücut sahibidir. Allah vardır.
Amenna ve sadak.
Allah mevhum değildir. Varlıktır. Hem de varlığın sahibidir. Hem vardır hem de varın sahibidir. Bir kere bu. Kendime diyorum bak haberin olsun.
Evet.
Allah var Celle Şanuhu. Ha Allah'ı sonradan yaratılmışlarla mukayese ederek düşünme. Sana zatını öğrenme kabiliyeti verilmedi. Çünkü Allah sonradan yaratılmış hiçbir şeye benzemez. Allah'ın zati sıfatlarından biri.
Amenna.
Muhalefetü lil havadis. Ve Allah senin gibi değil. Ölmez. Bakidir. Gene senin gibi doğmadı. Ezelidir. Ve Allah tektir. Sıfatları saydım, gördün mü?
Elhamdülillah hocam.
Çaktırmadan.
Elhamdülillah. <laughs> Sultanımız e, Kuddüse Sirruhu da bu eksikliği fark edecek ki hocam, göreve başlar başlamaz tabiri caizse dergahlarımızda ilim programlarını başlatırken en başa akaidi koydu.
Evet. Evet.
Elhamdülillah.
Çok güzel.
Evet.
Ee, Allah razı olsun Sultan Hazretlerinden. Bu konuda tabii ki zor bir şey. Yani saadatların işi de zor. Bu, bu konuda hizmet edenlerin işi de zor. Bu kadar yetişmiş adamı nerede bulacağız? Ama elimizde medrese eğitimi almış kardeşlerimiz var. Onların meslek içi eğitimden geçirilerek akaidi güzel anlatmaları temin edilebilir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Yani kızmasınlar bana ama bu iş böyledir. Yani ihtisas deniyor buna.
Evet.
Kalp dünya arzularından birine bağlı kaldığı ve geçici lezzetlerden birinin peşine takılıp gittiği müddetçe imkanı yok ahireti sevmiş olamaz diyor. Şimdi dolayısıyla diyor ki eğer dünya lezzetlerine, dünya arzularına dalmışsan ahireti sevmiş olamazsın. Gavs-ı Geylani Kuddise. Mümin insanlara karşı yüzünden sevinçli olduğunu gösterir fakat kendi mahzundur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin sevinci yüzündedir, halbuki kalbi mahzundur buyurmuş. Müminin tefekkürü, ağlaması çok, gülmesi azdır. Çok ağlayın az gülün diye tavsiye de var. Tebessümüyle kalbindeki hüznü gizler. Dışarıda geçimini temin etmekle uğraşıyor görünür, kalbini Rabbine verir. Şimdi anlatılır ki Beyazıt Bistami Hazretleri Kuddise Sirruhu bir çarşıda giderken çok işlek bir mağaza görüyor. Mağazanın kasasında da bir genç var, devamlı alıyor veriyor. O zamanın parası da altın ve gümüş. Durup o gencin kalbine nazar ediyor. Bir süre bekliyor. Sonra yoluna devam ederken müritler soruyorlar. Niçin böyle yaptınız? Merak ettim diyor. O genç altın alıp verirken kalbi de altın alıp veriyor mu? Baktım ki Allah'la meşgul. Biraz daha bekledim belki geçicidir diye ama devam ediyor. Ona mübarek olsun dedim.
Bu dünya sana mübarek olsun dedim ve yürüdüm diyor. Şimdi bu çok önemli. Onun için Gavs-ı Sani Kuddise Sirruhu Hazretleri de öyle diyordu. Parayı cebinize koyun, kalbinize değil.
Kalbinize koymayın.
Mümin zengin olmalı. Yani İslam düşmanlarının, Müslüman düşmanlarının istediği şu: Müslümanlar zelil olsun, pasif olsun, fakir olsun. Öyle değil. Allah ve Resulü öyle istemiyor. Onun için zekat müessesesi ihdas edilmiş. Allahu Teala zengine emrediyor zekatı, fakire değil ki. Zengin zengin olacak. Hem de çok zengin olsun ve çok zekat versin. Sosyal adalet o. Bursa'da zamanında zekat verecek fakir bulamamışlar.
Evet, Osmanlı döneminde.
Osmanlı döneminin, Osmanlı'nın bir döneminde Bursa şehrinde zekat verecek fakir bulamamışlar.
Evet.
Tabii o zaman fakir de fakirdi ha. Nasıl fakirdi? İhtiyacından fazlasını almayan.
Öyle bir fakir.
Öyle. Şimdi adam zengin olsa bakıyoruz bazen haberimiz oluyor. İhtiyacı yok ama diyor ki bana zekat verebilirsin. Niye kardeşim yani? Senin ihtiyacın yok ki. Ama bugün böyle bir durum var. Şöyle de düşündüm. Bugün bir konuşma oldu da birileriyle.
Evet.
Ah anneler dedim. Ah anneler. Çocuğun ahlakı, çocuğun ileriki hayatı o ilk basamaktan başlıyor. Anneden. Çocuğu anne şekillendiriyor. Ona kanaati, yalan söylememeyi, haram yememeyi öğretecek kişi annedir. Çünkü baba onu akşamdan akşama görüyor. Oysa annenin o altı yedi yaşına kadar devamlı onun kucağında. O noktada kızları iyi yetiştirmek lazım. Nasıl anne olacağını. Şimdi ne diyorlar? Kariyer olsun. Yani onun yerine iyi bir anne olmasını, iyi bir eş olmasını öğretmek lazım.
Maalesef.
Bugün sabahleyin gene kahvaltı sırasında bizim çocukların annesiyle muhabbet ettik. Bu programı kaydettiğimiz gün.
Evet.
Aydın Fırat amca bana kadınlara sohbet edersen, edersen gittiğin yerlerde üç şey söylersin dedi. Bir, şeriata uysunlar. İki, tesettüre riayet etsinler. Üç, kocalarına itaat etsinler, cennete gitsinler.
Formül çok açık.
Formül çok açık. Onu da nereden hatırladık? Selman-ı Farisi Hazretleri evlendiği gün hanımına diyor ki gerdek zamanı, zifaf zamanı, benim emrime itaat etmeye hazır mısın diyor.
Evet.
Hanım da hanımmış. Bu meclise sana itaat etmek üzere oturdum diyor. Şimdi bu itaat kelimesinden gıcık kapıyor bugünün kızları, kadınları.
Ben köle miyim?
Ben işte ben birey değil miyim?
Öyle bir anlayış tırnak içinde.
Birey değil miyim? Birey. Birey ne demekse. Sen istediğin kadar birey ol. Seni yaratan senin için ne murad etti ona bakmalısın. Bugünkü şeytan ve iki ayaklı şeytanların anlattıkları senin götüreceği yer adres bellidir. Sen neyi istediğine karar vermen lazım. Cenneti mi istiyorsun? Cehennemi mi istiyorsun? Bu dünyada çok yaşasan yüze kadar yaşayacaksın. Bu dünyada istediğin kadar ne olacaksan ol. Ama Azrail'in topuzu geldiğinde gideceğin yeri karar ver. Biraz sert oluyor ama öyle de olsun yani.
Demek ihtiyaç var hocam.
Yani.
Eyvallah.
Onun için Müslüman kadın kocasına bu üç şarta riayet ettiğinde hür olur, hür. Başka hiçbir şeyin etkisinde ve tesirinde kalmaz. Halbuki bu dediklerimizin dışına çıktığında her şeyin esiri olacaktır. Modanın esiri olacaktır. Siyasetin esiri olacaktır. Toplumun esiri olacaktır. Yani hürriyet elinden alınacaktır. Giyimine bile kendi karar veremeyecek. Bir takım yerlerdeki modacılar karar verecek. Halbuki üstüne tesettüre uygun bir kıyafet giydiğinde altına her şeyi giyebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ben onun için şöyle de söylüyorum. Eşinize söyleyin, mahremim hanımlara. Nasıl istiyor sizi evde? Dekolte giyin kocanıza karşı. Sevap alın. Sana kocan bakarsa sevap alacaksın. Başkası bakarsa günaha gireceksin.
Aradaki fark çok açık.
Kocan baktı cennete gideceksin. Başkası baktı cehennem dibini boylayacaksın. Hangisini istiyorsun? Karar ver. İyi dedim mi?
Allah razı olsun hocam.
Eyvallah.
Eyvallah. Tavsiyede öyle buyuruyor değil mi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam?
Evet.
Ferah bir ev, saliha bir hanım, iyi bir binek.
Evet. Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Üçü de. Evet.
Rabbimizin hazinesi sonsuz.
Amenna. Onlara bir kolaylık da söyleyelim. SEYYİD ABDULKADİR GEYLANİ Hazretleri buyuruyor ki, kim benim ismimle Allah-u Teala'ya dua ederse Allah onun duasını kabul eder diyor. Denenmiştir dedik ya. Geçen programda denenmiştir dedik.
Elhamdülillah. Aynen hocam.
Buyuruyor ki müminin önce farzları yapması lazımdır. Bu e, kendisi Hanbeli mezhebi üzere amel etmiştir. Gavs-ı Geylani Hazretleri. Şafii Hanbeli birbirine benziyor o noktalarda. Onun için diyor nafileleri yapmaması lazımdır diyor. Önce farzları bitirmesi lazım diyor. Ama İmam-ı Azam Hazretleri hem onu yap hem onu yap diyor. Onu da söyleyelim yani.
Evet. Hem sünnetini kıl, nafilelerini kıl, hem de kazalarını terk etme.
Evet. Aynen. Diyor ola ki yetiştiremezsen Allah-u Teala o belki nafilelerini farzın yerine sana ikame eder diyor İmam-ı Azam Hazretleri. Kötü arkadaşları terk et. Onun için ne demiş atalarımız? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Çok ciddi bir tembihtir bu. Kötü arkadaşları terk et. Onlara sevgi duyma. Salihleri sev. Yakının bile olsa kötü arkadaştan uzak dur. Uzak bile olsa iyi arkadaşlarla beraber ol. Kimi seversen seninle onun arasında bir yakınlık hasıl olur. Bu bakımdan kötü kimselerle düşüp kalkman seni iyi kimseler hakkında kötü zanna düşürür. Onun için büyükler şöyle diyorlar. Münkirden aslandan kaçar gibi kaçın. Münkirden aslandan kaçar gibi kaçın. Münkir inkar eden demek malum. Ama benim çok keyfim gelir şeyhimin münkirlerini gördüğümde. Niye?
Niye hocam?
Heh. Şimdi Sultan Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri Adana tarafına gönderdiği bir mollaya soruyor. Orada seni seviyorlar mı diyor. Çok seviyorlar kurban diyor. Sana hiç kızan, sana düşman olan kimse yok mu? Yok diyor. O zaman diyor sen hizmet etmiyorsun.
Subhanallah.
Eğer hizmet etmiş olsaydın senin münkirlerin olurdu diyor. Burada bir nükte var. Şimdi benim şeyhim eğer ümmeti Muhammed'e faydalı olmasa şeytan kimseyi ona düşman etmez. O çok faydalı ki ona münkir yapıyor şeytan. Heh, o zaman ben diyorum ki elhamdülillah sen benim şeyhimin doğru yolda olduğunu, istikamet üzere olduğunu bana gösterensin. Onun için keyfim geliyor.
Yaptığı münkirlikle aslında tasdik ediyor yani.
Evet, tasdik ediyor.
<laughs>
Ha burada şu var yalnız.
Evet.
Şeyhi hakkında doğru kanaati varsa adamın, münkir onu etkilemez. Etkileniyorsa şeyhini iyi tanımıyor demektir. Kanaatinde eksiklik var demek.
Fırtına ne kadar sert eserse essin kayadan götüreceği tozdur yani.
Toz, tozu alır.
Evelallah.
O da güzel olur. Cilalamış olur. Değil mi? Onun için ben bu ara gittiğim sohbetlerde daha önce de bunu hep yaptım gerçi yani. Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri'nin zamanında da yaptım. Kuddise Sirru Gavs-ı Sani Hazretleri'nin zamanında da yaptım. Şimdi Sultan-ı Aşık'ın zamanında da yapıyorum. Şeyh kim? Benim şeyhim kim? Onu bilin ya. Böyle bir nimet Allah size bahşetmiş.
Elhamdülillah.
Bunun şükrünü yerine getirelim gelin. Daha çok sofilik yapalım. Şükrü öyle olur. Şükür nimetin cinsinden olur diyoruz. Arada böyle anekdot diyorlar buna gençler.
Allah razı olsun hocam.
Gene devam edelim. Nasihatlerine diyor ki, ey oğul, kötü kimselerle düşüp kalkman seni iyi kimseler hakkında kötü zanna düşürür. Allah-u Teala'nın kitabının ve Resulünün sünnet-i seniyesinin gölgeleri altında yürü. Felah bulur, kurtuluşa erersin böyle yaparsan.
İnşallah.
Ey oğul, senin düşüncen yiyecek, içecek, giyecek ve dünya lezzetleri olmasın. Bütün bunlar nefsin ve insan tabiatının istediği şeylerdir. Kalbin düşüncesi nerede? Nefsin ve tabiatın istekleri nerede? Kalbin düşüncesi Allahu Teala'dadır. Senin düşüncen Rabbin ve onun katında bulunan nimetler olmalıdır. Dünyadan haram ve şüphelilerden ne varsa terk edersen mutlaka bunun karşılığında ahirette ondan daha hayırlısı vardır senin için diyor. İşte ahireti de onu öğrenmek lazım. Vel ba'su ba'del mevt. Öldükten sonra dirilme var. Mesela kafa karıştırıyorlar şimdi bazı insanlar.
Hesap var, mizan var.
İşte kabirde azap var mı? Kabirde hayat var kardeşim. Bırak azabı. İnsan hayatı beş evredir ben tespit ettim. Birincisi alemi emir, ruhlar alemi. Elestü bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim?
Bela.
Orası bir. İki, anne karnı. İnsan anne karnında dokuz ay on gün bir ömür sürüyor. Ya da sekiz ay, altı ay neyse yani. Ömür.
Evet, orada da bir hayat var.
Hayat var, yaşıyor.
Evet.
Dünyaya geldiğinde ağlaması da oradan ayrıldığı içindir. Orası emindi. Annesinin kalbini dinliyordu. Kalbinin sesini dinliyordu. Ve rahimdir oranın adı biliyorsun. Esirgenen yer demek. Korktu. Orada farklı bir yere geldi, korktu. İkinci evreyi geçti. Üç. Üçe geldi. Dünya hayatı. Dördüncü kabir hayatıdır. Beşinci ahiret hayatıdır. Kabirde hayat var. Kabirde azap da var.
Amenna ve saddak.
Keyif de var. Bunun için peygamberden bugüne, peygamber dahil aleyhissalatü vesselam, sahabe, evliyaullah binler ve milyonlarca şahit var. Gavs-ı İzan Kaddesallahu sırrahul aleyhe anlatmıştık. Gene anlatalım, teberrük olsun.
İnşallah hocam.
Kabristana gittiğinde orada azap çeken bir kabir ehlini gördüğü zaman sorarmış. Bunun, bu kabirdekinin bir akrabası, bir tane yakını var mı? Şayet varsa buna bir hatme-i tehlil okut dermiş. Ve hatme-i tehlil kabir azabını kaldırır buyuruyor.
Elhamdülillah.
Hatta bir zatta hayatında okumuştum. İsmini şu anda hatırlayamıyorum. Diyor ki bir gün kabristanın kenarında oturdum. Baktım bayağı sıkıntılı insanlar var. Orada bir salavat-ı şerife okudum. Ve onlara bağışladım. Salavat. Daha sonra oradan geçerken o azaptaki insanların azaptan kurtulduğunu, yeni elbiseler giydiğini gördüm. Sordum. Bu hal nedir onlara? Bir de soruyor.
Evet.
Sorar.
Ben soramıyorum diye, ben körüm diye, ben körüm diye onlar, o da mı kör olsun ya?
Yok demek mi? Eyvallah.
Allah razı olsun.
Amin.
Dediler ki buradan biri geçti, bir salavat okudu. Allahu Teala bu kabirdekilere bağışladı. O salavatın karşılığı olarak hepimize birer yeni hilat verdi diyor. Onu giyiyoruz.
Evet.
Şimdi yani bunlar bu aleyhte konuşanlar, yoktur, carttır, curttur diyenler sahtekar insanlardır. Kusura bakmasınlar.
Ölüye Kur'an mı okunur diyenler.
Ölüye Kur'an mı? Kur'an herkese okunur.
Diriye de ölüye de.
Evet. İmam Rabbani Hazretleri ölülerinize dualarınızla Kur'an okuyarak yardım edin diyor. Faydasız şeyleri bırakma hususunda da şöyle buyurmuş. Ey zavallı, sana fayda vermeyen şeyler hakkında konuşmayı bırak. Dünya ve ahirette sana fayda verecek işlerle uğraş. Boş işlerle uğraşmayı bırak. Kalbinden dünya düşüncelerini çıkar. Bu uzun bir şey. Ama şunu söyleyelim. Mesela hafta sonu işte futbol maçları oluyor. Bir hafta futbol konuşuyor adam ya. Aynı onu söylüyor. Sana bir faydası yok.
Hadi maçı izliyorlardı hocam.
Hadi tamam.
Sonrasında sabaha kadar yorum dinliyorlar ya.
Evet, evet.
Ben de ona akıl erdiremiyorum yani.
Yani şimdi
Şu pozisyon şöyle olsaydı şöyle olurdu. Bu adam böyle olsaydı böyle olurdu.
işte niye bu? Başka meşgule, meşguliyet olmayınca, doğru bilgi olmayınca, iyi bir iz olmayınca, biz onun için büyüklerin izinde diyoruz da.
Elhamdülillah.
Nereden gideceğini bilmen lazım. Bir iz lazım yani. O zaman mecburen o boş şeylerle meşgul oluyorsun. Saatlerce politika, spor, hiçbir faydası olmayan şeyler. O genel başkan böyle demiş. Tamam dediyse dedi. Onun işi o. Sen ne yapacaksın? İşte o futbolcu milyon euro aldı. Sana ne? Senin cebine ne giriyor? Değil mi?
Evet.
Allah yardım etsin tabii. Biz şimdi Müslümanlar hakkında iyi, iyi zan sahibi ol diyor gene. Allahu Teala'dan dünya ve ahiretin hayırlısını iste. Sakın ben istiyorum fakat Allah vermiyor, ben de bundan sonra istemeyeceğim deme. Duaya devam et. Ahireti sermayen, dünyayı bu sermayenin kazancı yap. Zamanını önce harca, sakın dünyayı sermaye, ahiretin onun kârı şeklinde yapma diyor. Fakat çabucak kılayım diye namazı, eğer diyor dünyaya düşkün olursan ibadetlerini düzgün yapamazsın. Çabuk kılayım diye rükünlerine riayet etmeden rükû rükû olmaz, secde secde olmaz, tavuğun yem topladığı gibi namaz kılarsın derlerdi. Öyle olur diyor.
Tadil erkan.
Nefsine uymakla dünyadan fazla bir şey ulaşamadın. Eğer nefsini ahiret yoluna çekseydin, ahiretini esas ve sermaye kabul etseydin, dünya ve ahiretini kazanırdın. Nefsin kötülüklerinden korunur, iyilerden olurdun. Eğer dünyaya rağbet etmeyerek kötülüklerden uzak kalarak Allahu Teala'ya itaat edersen, Allahu Teala'nın has kullarından olursun. Şimdi insanlar çok acelecidir. Allahu Teala geçen Kur'an-ı Kerim okurken ben mealli bir Kur'an'dan okuyorum. Üç tane metin var. Meal var, transkripsiyon var, bir de orijinal ayetin yazılımı var. Orada arada meale de baktığım oluyor. Allahu Teala çok acele ediyorsunuz diyor bir ayette.
İnsanoğluna.
İnsanoğlu çok acelecisiniz diyor. Buyuruluyor ki acele şeytandan, teenni Rahmandandır.
Teenni.
Teenni ağır davranmak, sakin davranmak demek.
Bazı insanları ağır olmakla suçlar birileri. Aslında o, o kişi teenni sahibidir. Yani kontrol ederek, düşünerek, taşınarak hareket eder. Buyuruyor ki mübarek, eğer acele edersen yanlış yapma ihtimalin çok yüksektir. Eğer teenniyle hareket edersen ya isabet edersin ya da isabet etmeye yakın olursun diyor. Düşünerek hareket etmek. Allahu Teala'dan hakkıyla haya edin buyuruyor. Korkun, utanın, gaflette olmayın, zamanı zayıf, zayi olup gidiyor. Senin dilin güzel ve tatlı, yüzün ise kötülüklerden kurtulmuş gibi gülüyor. Ya kalbinin hali nasıl? Bir de onu bak diyor. Onun için ben bir ara şiir yazmıştım. Kalbe nazar ederler, aşktan pazar ederler, nurdan yazar ederler insan evliyalar.
Hu.
Evet. Böyle bir hadis-i şerif var ama bu beni ürkütüyor. Ama söyleyelim. Birisi gelmiş Peygamber Aleyhisselam'a seni seviyorum demiş. Peygamber de ona Aleyhisselatü Vesselam fakirlik için bir elbise hazırla buyurmuş. Bir başkası gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ben Allahu Teala'yı seviyorum deyince bela için elbise hazırla buyurmuş. Yani her şeyin bir karşılığı vardır, bir bedeli vardır.
Bedeli.
Bedelsiz yok.
Muhakkak.
Ama biz şöyle diyelim Allahu Teala. Ya Rabbi senin narında hoş, nurunda hoş ama biz zayıfız, ahir zaman ümmetiyiz.
Nuru.
Sen bize nurunu ver. Tabi, tabi öbürü çok kazanıyor.
Amin.
Yani biz o zaman az kazanmış oluyoruz.
Öyle.
Onu da söyleyelim. Buyuruyor ki daima ümitli olun. Birbirinize düşman değil kardeş olun. Birbirinize buğz etmeyin. Ben bu ara gittiğim yerlerde onu anlatıyorum. Tasavvufta merhaleler şöyle. Fena fil ihvan, fena fil şeyh, fena fil resul, fena fillah, bekabillah. Önce kardeşte fani olacaksın. Kardeş sofiler demek, şeyhinin müritleri demek.
Pirdaş.
Pirdaş, evet. Şimdi şeyhinin sofilerini sevmen için ne lazım? Onlar hakkında hüsnü zan etmen, gıybet etmemen lazım.
İlaç bu.
Evet, gıybet ettiğin zaman sevemezsin. Sen sevmediğin gibi başkasının sevmesine de engel olursun.
Allah muhafaza.
Halbuki bize ilk öğretilen, bu tarikat-ı âliye intisap ettiğimizde, Allah sebep olanlardan razı olsun, amin.
Amin.
Kardeşinin dokuz kötü ahlakı var, bir iyi ahlakı varsa o dokuzu görme, biri gör demişlerdir bize.
Ya.
Onu anlat. Peki çok güler yüzlüdür. Ve başka bir sürü şeyi var. Geç onu. Güler yüzlü ya, o güler yüzlü olmak da bir nimettir.
Elhamdülillah.
Gibi. Hayatta olduğunuz müddetçe diyor ömrü fırsat bilin. Hayatta olduğunuz müddetçe. Aydın amca rahmetli derdi ki ben ölümü temenni etmiyorum. Ölümden korktuğum için değil derdi. Ölünce namaz yok, oruç yok, hac zekat yok, zikir yok, rabıta yok, virt yok, hatme yok. Bunlardan hepsinden mahrum, kal- mahrum kalacağım derdi. Niye ölüm isteyeyim ki? Bak şimdi bunları yapıyorum derdi. Çok güzel farklı bir bakış tarzı.
Evet. Bir de o yaptıklarından nasıl bir lezzet alıyorsa.
Aynen. Şimdi kabir ziyaretleriyle ilgili de bazı ileri geri konuşanlar var. Gavs-ı Geylani Hazretleri buyuruyor ki kabirleri ziyaret edin. Salih kimseleri de ziyaret edin. Hayırlı işler yapın. Böyle yaparsanız her şeyiniz düzelir. Kabir insana ölümü hatırlatır. Kabristana gittiğinde işte bakıyorsun bir yaşında da ölen var.
Öyle.
Yüz yaşında da ölen var.
Standart yok. Herkesin farklı. Ama çok güzel. Hazreti Ali'nin sözü. Ecel benim bekçimdir diyor. Ecel benim bekçimdir. Bir söz de yine Muhyiddin Arabi Hazretlerine atfetmişlerdi. İnsanı ölümden eceli korur.
Beli.
Mümin günahlarını hiçbir zaman küçük görmemeli. Diyor ki mümin küçük günahları da büyük görür diyor. Korkar yani. Vefat edeceği zaman, gelelim şimdi vefatına, oğullarını yanına çağırmış ve yanımdan ayrılın demiş. Seslenmiş onlara. Çünkü zahirde görünüşte sizinle, batında sizin sizden başkasıyla yani Allahu Teala ile beraberim. Yine o esnada buyurdular, yanımda sizden başkaları da vardır. Onlara yer açın. Onlara edebi gözetin. Burada büyük rahmet vardır. Onları sıkıştırmayın. Ziyaretçiler gelmiş. Yine aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Allahu Teala beni ve sizi mağfiret etsin. Allahu Teala benim ve sizin tevbelerinizi kabul etsin demiş gelenlere.
Subhanallah.
Evet. Oğlu Şeyh Abdurrezzak anlatıyor. O esnada ellerini kaldırıp uzattı ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu tövbe ediniz dedi diyor. Vefat ederken iki defa Allahümme refikil ala, Allah ne güzel arkadaştır, dosttur manasında size geliyorum, size geliyorum buyurmuş. Tekrar buyurdu ki durun. Bunun ardından onu ölüm ve sekarat hali geldi. Bu haldeyken bana kimse bir şey sormasın. Ben Allahu Teala'nın ilminde bir halden başka bir hale geçmekteyim buyurdu. Vefatı sırasında. Son anlarında oğlu Abdülcebbar, babacığım bedenin acı duyuyor mu diye arz edince bütün uzuvlarım acı içindedir. Yalnız kalbimde hiç acı ve elem yok demiş. O Allahu Teala iledir buyurmuş. İşte kalp zikrine niye önem veriyor Şah Nakşibend anlamak lazım.
Ve Sadat-ı Kiram.
Sadat-ı Kiram. E tabi onlar da ondan dolayı önem veriyorlar yani.
Elhamdülillah. Öyle.
İşin pirinden dolayı. Oğlu Şeyh Abdülaziz hastalığınız nasıldır diye sormuş. Benim hastalığımı insan ve cin ve meleklerden hiçbiri bilmez ve anlayamaz. Allahu Teala'nın ilmi hükmüyle nakıs olmaz. Hüküm değişir, ilim ise değişmez. Allahu Teala dilediğini siler, dilediğini yazar. Ümmül kitap ondadır. Ona yaptığından sual olunmaz. Kullar ise yaptıkları sor, sorulur buyurdu. Daha sonra kudret ile hakim kullarını ölüm ile galip olan Allahu Teala her ayıp ve kusurdan münezzehtir demiş. Allah Allah deyip son nefesini vermiş. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin çocukları da çok olmuş. Kız ve erkek pek çok çocuğu vardı. Nesli onlar vasıtasıyla dünyanın her tarafında yayıldı. Mısır, Kuzey Afrika, Endülüs, İspanya, Irak, Suriye ve Anadolu'da yayılmıştır. Oğullarından Ebu Abdurrahman Şerafettin İsa Mısır'a hicret etmiş olup şimdi Mısır'daki Kadiri Şeriflerin dedesi odur. Torunları Kuzey Afrika'da daha çok Şerif ve Şürefa isimleriyle bilinir. Irak, Suriye ve Anadolu'da ise Seyyid ve Geylani diye anılmaktadır. Mesela Kultik diye bir köy var Bitlis'te. Orada Geylaniler vardır.
Beli.
Onlar Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin torunlarıdır. Aslında şeriftirler ama biz Anadolu'da onlara Seyit diyoruz. Kitapları var. Onları da baksınlar, biz onu saymayalım. En meşhuru Günyetü Talibin'dir. Hasetle ilgili bir beyanı var. O, onu çok ben böyle önlem koymuşum.
Şöyle buyuruyor. Abdülkadir Geylani sohbetleriyle diyor insanlar hasta gönüller şifa bulur, kalpler yumuşardı. Şöyle dedi bir gün, ey mümin, ne oluyor ki seni komşunu yemede, içmede, giymede ve başka şeylerde kıskanır görüyorum. Bu nasıl iş? Bilmiyor musun ki bu sen, senin imanını zayıflatır. Mevla'nın yanında kıymetin kalmaz. Seni Allahu Teala'nın gazabına uğratır. Peygamber Aleyhisselam Allahu Teala hasetçi kimse nimetimin düşmanıdır buyurdu. Allahu Teala hasetçi kimse nimetimin düşmanıdır buyurdu diye bildirmiştir. Resul-i Ekrem bir hadis-i şerifte de ateş odunu yiyip bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer bitirir buyurdu. Gavs-ı Hizan da buyuruyor ki haset çok büyük bir hastalıktır. Alimlerin helaki de ondandır. Vesselam.
Eyvallah hocam.